Herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. HAMSTER KOMBAT mini oyun açıldı. Ben onu şimdi yapacağım arkadaşlar. Şu an ekran görüntüsüyle kayıt yapıyorum. Ee, öncelikle ben kendim yapacağım. Daha sonra siz bu videoyu izlerken video ayarlarından oynatma hızını arkadaşlar yavaşlatın. Yapacağım hareketleri yavaş yavaş bir iki defa izledikten sonra kolaylıkça bulmacayı çözebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi ben oyuna giriyorum. Şöyle. Oynaya bastık. Evet arkadaşlar, şu kırmızı aşağı, anahtar kenara, şu ileri, ileri, bunlar yukarı arkadaşlar. Anahtar buraya, kırmızılar yukarı, yeşil ileri, kırmızılar aşağı arkadaşlar. Bu şekilde on beş saniyede olayı çözdüm arkadaşlar. Çok basit. Bugünkü gerçekten çok basit arkadaşlar. Hepiniz yapabileceğinize inanıyorum. Dediğim gibi videoyu oynatma yerinden yavaşlatın ve nasıl yaptığımı görüp o şekilde çok rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.